Ali abi iyi akşamlar.
Kemalettin'cim iyi akşamlar diliyorum abi. Hayırlı akşamlar olsun. Kendine iyi bak.
Ha Mahmut neredesin? Bak sana meşhur edeceğim hadi bak ne edip edip meşhur edeceğim sana.
Tamam kardeşim, meşhur olur. Bu yalnız meşhur olsun.
YouTube'a vereceğim, akıllı ol.
Tamam. YouTube'a vereceksen bir iki küfür edeyim. <laughs>
Sanki. <laughs> Ulan ne adamsın lan.
Geçen gün YouTube'da bir şey yayınladık ki gitti yorum tamam mı? Göreyim bir şey yapmışlar hep küfür.
Hep küfür.
Kemal bunu ayrı çek, ayrı.
Ha?
Ayrı çeksene.
Neyi?
Ver ben bir çek.
Öyle bir şey yok.
Ver.
Hepsi bir. Ha şimdi gideceğim verem hemen çabuk çabuk şeye. İyi akşamlar Ali abi. Peki. Mehmet abi iyi akşamlar.
Sağ ol, teşekkür ederim. Oo, şey de iyi, güzel görünür ha.
Neydi siz? Ha. He?
Farı çok güzel görünür.
Tamam abi.
Bu ne böyle?
Vereceğim. Kamera.
He.
Ha. Dedim evlat çekin de vereyim internet.
<laughs>